Ben devletime güveniyorum, yapacak bir şey yok.
Yani geçinebiliyor musun?
Ben devletçiyim abi.
Yok tamam, bir sıkıntı yok.
Kıt kanaat de olabilir. Geçinmek neye göre? Mesela sen ünlü çok lükste geçinebilirsin, normalde geçinebilirsin. Yani bir sorun yok benim için ya.
İçin diyorum, rahatça dönebiliyor musun?
Evet, dönüyorum, sıkıntı yok.
Peki bu pahalılık sizce var mı yok mu?
Ya bu bütün dünyada olan, global olan bir şey zaten ki. Sonuçta bu ülke pandemiden çıktı, darbe şeysi atlattı. Yani normal şeyler bunlar, olması gereken şeyler zaten. O yüzden devletimiz bunun üstesinden eminim ki gelecektir. O yüzden vatandaşımıza düşen biraz sabırlı olsunlar. İlla ki her şey yoluna girer.
Recep Tayyip Erdoğan da 31 Mart 2024'e kadar sabredin dedi. Oradan sonra şaha kalkacağız dedi de.
Evet, güveniyorum ben. Devlet.
Recep Tayyip Erdoğan'a güveniniz var ya.
Evet, güveniyorum, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim abla.
Teşekkür ederim.
Ve zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Abi düşünülecek bir şey yok yani, bildiğim batmışız, bitmişiz yani. Abi yani birinin gelmesi lazım, AKP'nin falan artık gitmesi lazım yani. CHP'nin de AK Parti'nin de hani hepsinin yok olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Recep Tayyip Erdoğan dedi ki 31 Mart 2024'ten sonra uçacağız dedi. Yani ekonomimiz çok çok iyi yerlere gelecek dedi. Ne diyorsun?
Abi en az böyle 25-30 kere söyledi bu tür şeyleri yani. İşte şahlanma falan olmadı, hiçbir şey olmadı yani.
Peki güven var mı? Güveni mi yitirdi?
Güveni yitirdi abi. Değişmeli.
Değiştiği an yerine sence kim gelmeli? Aday kim?
Muharrem İnce abi. Başka kimse yok çünkü şu anda verilebilecek yani.
Muharrem. Oyunu kullandın mı?
Yok, ben daha kullanmadım.
Öğrenci olarak imkanların var mı? Desteğin var mı? Aile desteği misin? Kendi imkanların, ekonomik durumun nasıl?
Hem yetişiyorum abi bir şekilde ailemle birlikte işte.
Yetişebiliyor musun masraflarına?
Yani ailem daha çok karşılıyor. Ben de arada çalışıyorum o şekilde. Geçiniyorum yani bir şekilde.
Peki devlet desteği alıyor musun öğrenci olarak?
Almıyorum.
Peki yurt dışındakiler alıyor mu?
Alıyor. Çoğu ülkede alıyor. Olması gereken bir şey yani. Bu Amerika'daki bir veya ne bileyim Almanya'daki bir insan bunu hani mesela bir gün iki gün çalışarak alabiliyor bunu çok rahat bir şekilde. Hani bir de bu iPhone da değil yani. Normal bir tane telefon Android. Onlar yani iyisini kullanabiliyorken biz niye kullanmayalım yani? Zekasını kaybetmiş insanlar olarak görüyorum ben onları yani.
Peki abim, karşında Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşün, ne söylemek istersin?
Artık kalkıp gitmeli bence abi yani. Ben o şekilde düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan dedi ki 31 Mart 2024'ten sonra ekonomimiz çok çok iyi olacak dedi.
Tamam hocam, hemen söyleyeyim. Süleyman Soylu'nun bundan 8-9 ay evvel bir röportajı vardı. Temmuz ayında, Temmuz 2023'te şaha kalkacağız dedik. Şaha kalktık hocam. Pesindeyiz biz de o şahın. Sen bundan anladın. Mart'ta mı geliyor sıra? Mart'ta da kaldırırlar abi inşallah. Bu gaz maz şeyi vardı. Bunlar da bir iki tane yerde daha gaz çıkar. Van Gölü'nde de gaz var hocam. Bilgin olsun. <laughs> Orada da bir <laughs> patlama var. Ya hocam bunlara cevap bile vermek insana zul geliyor.
İki gün önce Gabar'da yine petrolü bulduk. Pazar akşamı 3 lira daha zam mazota bekleniyor. Ne diyorsun abi?
Evet hocam. Dua edin de Süphan Dağı'nda çıkmasın gaz.
Ne olur abi Süphane'de çıkarsın.
Abi o zaman ben sana söyleyeyim, sen ekmeği 50 TL'den yersin. Ben dua ediyorum çıkmasın.
Şu an 8.
Hiçbir şey çıkmasın, yerinde dursun. Çıktıkça <laughs> millet içeriye. <laughs>
Abim şu an karşında Recep Tayyip Erdoğan olsa senin ne söylersin ya? Farz et şu kamerada Recep Tayyip Erdoğan var. Sende de bir öfke patlaması var, ne söylersin?
Vallahi ben hep şimdiye kadar AK Parti'ye verdim. Ama sonra vermem. Sadece şöyle söylüyorum. Cumhurbaşkanımıza tabii değil. Emeği geçen herkese söylüyorum. Allah hepsini ıslah etsin. Hidayet versin.
Peki abi bir vatandaş olarak oy kullandım dedin AK Parti'ye. Vicdan olarak rahat.
Ya şimdi yok, şu son iki seçimde kullanmadım. Ondan evvel kullandım. Rahatım, kullanmadım son iki şeyde.
Ya kullanmış olsaydın abi.
Ondan evvel ya 2012'ye kadar iyiydi hocam. Yani Allah var şimdi. Her şey 10 numara 5 yıldızdı ama Ondan sonra geldiğimiz yer ortada. Yani insanlar biraz kafayı çalışacak. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Efela ta'kilun. Aklınızı kullanmaz mısınız diyor. Yani biz aklımızı kullanmadıkça bu öyle sansasyonlara hep cevap vereceğiz. Şeylere cevap vereceğiz. Eriyip gideceğiz. Olan halkı oluyor. Kimseye olmuyor yani.
Peki abi bu gidişat nerede durur sence?
Nasılsanız öyle yönetilirsiniz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Gidişat nasıl, nerede durur abi sence?
Vallahi ben bilmiyorum hocam ya. Ya bak o benim oğlum doktor. Ben eczacıyım. Bilmiyorum yani iyi göremiyorum. Daha doğrusu yarınımızı göremiyoruz ki. Nasıl bir projeksiyon çizeyim sana 3 ay sonrası için, 5 ay sonrası için. Sen şimdi yarın ne vergi gelecek, ne şey gelecek biliyor musun? Sen de bilmiyorsun. Ama şimdiye kadar geldiğimiz nokta ortada. 2002'den 2008'e kadar geldiğimiz noktaya baktığın zaman asgari ücret o zaman bilmem ne şu kadar benzin alabiliyordu, şu kadar ekmek alabiliyordu. Neye vurursan vur. Şimdi geldiği noktada ne alıyor? 3'ün biri, %33. O kadar. Bundan sonrasını bu şeye getiren hükümet bundan sonra düzeltir mi düzeltmez mi bilmiyorum. İşte bir şey geldi. Ama muhalefetin durumu ortada. Onlar perperişan. Bir konsolidasyon olmadı. İşte götürdüler işi yani. Lambur lumbur.
Muhalefetin başındaki seçim yanlış mıydı abi sence?
Düzelmez.
Seçim, aday yanlış.
Kemal Kılıçdaroğlu yanlış aday bile olsa, Meral Akşener'in şeyi vardı orada, masadan kalkması, Yavuz Ali Ağıralioğlu'nun beyanatları, çatlak sesler, konsolide olamadılar. Bir de mesela Davutoğlu, bunlar hiçbir çalışma yapmadılar. Aldılar o kadar milletvekilliğini. Yani bilmiyorum, ben Cemal Enginyurt'ta çok çok selam söylüyorum. Harbi adam yani o da.
Peki abim İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bu arada Zazayım ama Cemal Enginyurt büyük kral.
Abim İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Yok abi, ben İmamoğlu'na şey yapan bir kere siyasi parti geleneği, adabı hiç uygun olmayan şeyler yapıyor. Ya arkadaş, siyasetçi öyle kol yapmaması lazım. Net tavır alman lazım. Eğer adaysan adayım diyeceksin. Bir öyle bir böyle değişim şart. Sen aday mısın? Yok. Sen şimdi İstanbul'u şey yap, konsolide et, getirse getir. Tayyip Erdoğan da öyle getirdi millet. Çalıştı adam. En yüksek makama kadar getirdi. Sen şimdi onu yapmıyorsun. Kalkıyorsun Şırnak'ta geziyorsun, Tunceli'ye gidiyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Ben İstanbul'u bırakmışsın. Yok, ben şey yapmıyorum. Sadece meslektaşım Özer.
Peki abim senin
Ona Özgür Özel. Ona güveniyorum.
imkanların olduğu halde eczacıyım diyorsun, oğlum doktor olduğu halde.
Evet.
Peki içime de bir sıkıntı yaşayabiliyor musun?
Vallahi geçinemiyoruz. Yemin ediyorum geçinemiyoruz ya. Ben eczanem yok. İstanbul'a yeni taşındım. Eczane açmaya korkuyorum. Bilançoları alıyorum. Devir alayım falan diye eczanede bakıyorum. Ya arkadaş bu ne ya? Adam 70-80 bin TL geliri var. Koyduğu para 5-10 milyon TL bir eczacının. O kadar riske sen 70 bin TL gelire yapar mısın? Ondan sonra ilaç baremleri düzeltilmemiş, kuru ortada. Eczacıların durumu işler acısı. Ve onu da söyleyeyim, bari bu faydalı bir şey olsun. Arkadaşım şu anda hiçbir eczacılık fakültesi mezun vermese, yani kapatılsam örneğin 6 sene Türkiye'nin eczacıya ihtiyacı yok. Sen niye açıyorsun? Bu sene daha 3 tane daha fakülte açmışsın. Tıpta öyle, diş hekimliğinde öyle. Ya arkadaş bilmem Anadolu'da bir üniversitede moleküler biyoloji genetik bölümü açıyorsun. Ya sen daha şeyine iş bulamıyorsun. Niye Bu kadar bu bolluk? Herkes üniversite mezunu olması Türkiye'ye ne katıyor? Ara eleman yok. İşçi doğru düz şey yapmıyor. Eğitimi perperişan ettiler ya. Ekonomiden daha kötüdür şu anda eğitimin durumu hocam. Benim kızım da işte o da inşallah bu sene tıp fakültesine girecek. Garantili meslek diye he. Başka bir şey yok. Yoksa benim oğlum fizikçi olmak istiyordu. Derece yaptı. Ama geleceği yok diye ne yapalım? Tıp okuyalım bari, bitirince Avrupa'ya gideriz. Oradan bir şeyler görürüz. Mantık bu. Gelecek vizyonu bu gençlerde. Bu gençlik ne getirir ya Türkiye'ye? Allah korusun yani.
Yani onu kişiye göre değişir yani o.
Ya senin değil de genel olarak bakış daha mantıklı.
<laughs> Ya genel olarak ben burada yaşamıyorum. Küçük yerde yaşadığım için benim görüşümde Kazman'da yaşıyorum yani öyle.
Nerede abi? Ya farz et büyük şehirde yaşadığını düşün. Aldığın rakamlar da ortada. Ne düşünüyorsun?
Bir çalışırsam aç kalmam yani. Çünkü ben kendim öyle 7-8 sefer iflas ettim. Ona rağmen yine de çalıştım.
Ya aç kalmak önemli değil abi. Mühim olan geçinebilmek.
Ekonomi geçiniyorum da yani diyorum yani ben kendim çalıştım süre benim.
Peki ileriye dönük çoluğuna çocuğuna yatırım yapabiliyor musun?
İşte sıkıntı orada. Benim çocuğum olmadığı için çocuk.
Olmuş olsa yatırım yapabilir miydin?
Onu da şartlar, konumlar belli ederdi.
Peki bu pahalılık nasıl çözülür abi sence? Kars'ta yaşıyorsun. Herhalde tarım işiyle mi uğraşıyorsun?
Pahalılık. Yo yo ben kendim tekstilci, Adana'da ben yıllarca tekstil işi yaptım, uğraştım da yani öyle. Hani bir şekilde çarkıdı.
Tekstil olarak bu fiyatlar da uçtu gitti abi.
Uçacak.
Ama uçtukça bize yansıyor.
Biz uçuyor.
Ama bize yansıyor.
<laughs> Ya yansıyor abi, herkes birbirine yansıtıyor.
Ama bu nerede bitecek abi bu film?
Vallahi son durak gelene kadar.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Rica ederim.